Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde bir önceki derste anlatmış olduğum Present Continuous Tense konusuyla ilgili. Dediğim gibi bir önceki derste olumlu, olumsuz, soru şeklinde nasıl kullanılabileceğini, nasıl cümleler oluşturabileceğimizi görmüştük. Ardından da kullanım alanlarını da öğrenmiştik. Öncelikle bizim Present Continuous Tense dediğimizde, şimdiki zaman dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Tabii ki de am, is, are artı ing. Şuraya yazalım. Am, is, are artı fiilimize de ing eki gelmeli. Burada am, is, are verb to be'yi kastediyor ve fiilimize de ing. Tabii öznelerimize göre değişiklik gösteriyor. Yani I öznesinde am, he, she, it öznesinde is, we, you, they öznesinde de are getiriyoruz. Ardından da fiilimize ing takısı getiriyoruz. Ve buradaki örneklere bakacak olursak, birinci örneğimizde ne diyor, ne yapmamız isteniyor? Gördüğünüz gibi cümleler karışık bir şekilde değil, düzenli, sıralı. Bizim yapmamız gereken şey am, is, are getirmek ve fiilimize de ing getirmek. Evet, birinci cümlemizde öznemiz nedir bakın? We. We'den sonra biz ne getiriyoruz? Are. We, you, they'den sonra are dedik. Ardından fiilimiz bakın stay. Ne olacak? Ing eki gelecek. Staying. Ve devamında da here for a few days olarak yazmamız gerekiyor. We, you, they'de are dedik bakın. Fiilimiz stay, ing getirdik. Bu şekilde oluşturmuş olduk. İkinci örneğimizde ise he play tennis now. Ne olacak bakın? He, she, it'te ne geliyor? Is. Arkasından fiilimiz play. Ne olacak? Playing tennis now olarak yazmış olacağız. Gördüğünüz gibi is ve fiilimize ing eki. Ne diyor? O tenis oynuyor. Şimdi, şu anda. Bir önceki cümlede de ne diyordu? Birkaç gündür neredeyiz bakın? Biz birkaç gündür burada kalıyoruz. Ve now For a few days, birkaç gündür, bugünlerde gibi. Burada kalıyoruz derken now, at the present, today, tonight gibi bunlar bizim present continuous'ta kullandığımız kalıplardı. Görmüş olduğumuz zaman zarflarıydı. Ardından da üçüncü örneğimize bakacak olursak I study mathematics at university. Hemen öznemizi yazıyoruz. I. Arkasından ne gelecek? Tabii ki de am. Fiilimiz study. Ne olacak bakın? Studying mathematics at university olarak yazmamız gerekecek. I'dan sonra am, fiilimiz study, ing getirdik, studying şeklinde yapmış olduk. Ne diyor? Üniversitede matematik çalışıyorum. Dördüncü örneğimizde de George sits in the garden. Hemen öznemizi yazıyoruz. George. George burada nedir? Erkektir. He olarak düşünün. O yüzden de is gelecek. Tabii ki de fiilimiz sit. Ne olacak? Sitting in the garden şeklinde yazmamız gerekecek. Yani George bahçede oturuyor şeklinde de çevirmiş oluyoruz. Burada dikkat edecek olursanız bakın is getirdik evet ama ing de koyduk. Fakat double T yapmış olduk. Yani iki kere T'yi tekrarlamış olduk. Tek T şeklinde ing koyup yazamıyoruz. Yanlış oluyor. Sitting şeklinde yazmamız gerekiyor. Bu da gördüğünüz gibi bu fiile özgü bir durum. Ardından diğer cümlemize bakalım. Burada da bakın ne görüyoruz? Olumsuz yapmamız gerekiyor. Not olumsuzluk ekimiz var. Peki biz am is are'ı olumsuz nasıl yapıyorduk? Hemen şuraya yazalım. Am not olarak yazabiliriz. Am not'ın kısaltılmış hali yoktu. Is not ya da isn't olarak da kısaltabiliriz. Ve son olarak da are not ya da aren't olarak yazabiliriz kısaltılmışı da. Ne diyeceğiz bakın? She olduğu için hemen öznemizi yazıyoruz. Is gelmesi gerekiyor. Is not ya da isn't, ikisi de doğru. Fiilimiz bakın read ne olacak? Reading. Ing takısı almış olacak. A book şeklinde de yazmamız gerekiyor. O kitap okumuyor. She write a postcard. Burada da she Is writing a postcard şeklinde yazmamız gerekiyor. Ne yapıyormuş bakın? O kartpostal, postcard yazıyor. Ve bakın write E ile bitiyor. Ne oluyor burada? E düşüyor. Onun yerine ing geliyor fiilimize. Writing olmuş oluyor böylelikle. 6'da da they eat breakfast now. Öznemiz they. O yüzden de are. Fiilimiz eat. Ne olacak? Eating. Ve arkasından da breakfast now diyerek cümlemizi bitiriyoruz. Ne diyor? Şu anda şimdi kahvaltı yapıyorlar. Yemek yiyorlar. Gördüğünüz gibi eating, yemek fiilimiz. Yedinci cümlemizde ise Jenny drink a glass of orange juice. Ne diyor burada? Jenny'yi hemen alıyoruz. Jenny, she. O yüzden de ne getirmemiz gerekiyor arkasından? Tabii ki de is. Fiilimiz bakın drink. Ne olacak? Drinking. Fiilimiz ing takısı aldı. Arkasından da a glass of orange şeklinde, orange juice şeklinde yazmamız gerekiyor. Jenny bir bardak portakal suyu içiyor. 8'de ise bakın yine olumsuz yapmamız gerekiyor. I not swim now. Yani I am not kısaltılmış şekli olmadığı için böyle yazıyoruz. Swim fiilimize ing getiriyoruz hemen. Swimming now ve sit'teki gibi ne oldu bakın? Tekrarlanmış oldu. Double M. 2 M ile tekrarladık. Arkasından da because. Bir değişiklik yapmıyoruz. Because I'm very tired şeklinde yazıyoruz. Ne diyor? Şu anda şimdi yüzmüyorum çünkü çok yoruldum. Çok yorgunum demiş oluyoruz. Ve 9. örneğimizden devam edecek olursak da ne yapıyoruz? Bakın burada yine cümle, olumlu bir cümle kuruyoruz. We, hemen öznemizi yazdık. Arkasından are fiilimiz have. Ne oluyor? Having. Buradaki e düşüyor. Ing o şekilde geliyor. Ve a marvelous time here şeklinde yazabiliyoruz. Ne diyor? Biz muhteşem zaman geçiriyoruz.
Eğlenceli zaman geçiriyoruz demiş oluyoruz. 10'uncuda da ise bakın soru yapmamız gerekiyor. Biz soru cümlelerini bu tense'te nasıl yapıyorduk? Tabii ki de yardımcı fiilimiz başa gelmeli. Burada bizim yardımcı fiilimiz am is are'ı kastediyor. You bakın öznemiz. You verdiyse ne olmalı? Are. Hemen are'ı bakın başa koyuyoruz. Arkasından öznemiz you. Arkasından da hemen fiilimiz enjoy. Ne olacak bakın? Ing gelerek enjoying the party şeklinde sormamız gerekecek. Yani sen partide eğleniyor musun şeklinde de sormuş oluyoruz. Cevap vermek istersek eğer nasıl yapıyorduk? Yes, I am olumluysa bu şekilde. Eğer olumsuzsa no, I am not şeklinde de yazabiliyoruz. 11. ise bakın yine olumlu bir cümle kuracağız. Ne diyor? She ile başlıyoruz. Bakın hemen öznemizi yazıyoruz. She is, fiilimiz go. Ne oluyor? Ing takısı alarak going out with a boy called Osman. Bakın burada da ne diyor? O Osman adında bir çocukla çıkıyor olarak bize söylemiş, yapmış oluyoruz. 12'de de hemen öznemizi gördük. They. Arkasından are. Fiilimiz bakın get ne oluyor? Getting. Yine burada da bir double'lık, double T söz konusu. Tekrarlanıyor bakın T harfimiz. Bu fiile özgü olduğu için kural sit'teki gibi, swim'deki gibi. Arkasından da ready to go on a holiday şeklinde yazıyoruz. Yani ne diyor bakın? Onlar tatil için hazırlık yapıyorlar. Bu şekilde cümlelerimizi kurabiliyoruz. Yine 13'te de arkadaşlar bakın ne görüyoruz? Bir soru. Soruda am is are'ı başa getiriyoruz. Burada öznemiz kim? Murat. Murat he, demek ki he, she, it'te is'i kullanıyoruz. Is başa geliyor. Arkasından da Murat. Fiilimiz come ne oluyor? Coming. Ing takısı geliyor ve buradaki e düşmüş oluyor. Have'deki gibi.
Ve with us yazıyoruz. Ne diyor? Murat bizimle geliyor mu? Murat da bizimle gelecek mi yani? 14'te de öznemizi gördük. He. Arkasından is. Fiilimiz bakın eat. Zaten düzenli bir şekilde cümlelerimiz. Ne oluyor? He is eating. Ing takısı aldı. Steak and drinking. Bakın bir fiilimiz daha yer alıyor. İki fiilimiz var cümlemizin içerisinde. Aynı özne he, bunu yapan kişi aynı olduğu için bir daha bu and'den sonra kısma he yazmamıza gerek yok. O yüzden drinking wine şeklinde yazabiliyoruz. O biftek et diyor bakın ve şarap içiyor şeklinde cümlemizi kurabiliyoruz. Ve son olarak da Tom and Ann. Hemen bunu da yazalım. Tom and Ann. Bunlar ne olmuş oluyor? They. Yani onlar. Biz they'de ne yapıyoruz? Are getiriyoruz. Fiilimiz bakın ne? Talk, konuşmak. Ne olacak? Talking. Ing takısı geldi. In a cafe şeklinde de cümlemizi bitirmiş oluyoruz. Ne diyor? Tom ve Ann kafede konuşuyorlar, sohbet ediyorlar şeklinde cümlemizi kurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arada tabii fiillerde istisna var. Yani normalde drink fiilimiz direkt ing alabiliyor gördüğünüz gibi. Talk konuşmak direkt ing alabiliyor. Fakat come, have gibi burada e düşüp o şekilde ing alıyor ve tekrarlanma da söz konusu olabiliyor. O da sit, swim, get fiilinde bunları gördük. Onlarda da değişiklik yaparak cümlemizi kurabiliyoruz. Yardımcı fiilimizi asla unutmuyoruz. Zaten present continuous tense dediğimizde hemen aklımıza am is are artı ing gelmeli. Bu şekilde bu konuyla ilgili örneklerimizi yapmış olduk ve böylelikle bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.